Ben şeyleri öğreniyorum.
Neyi öğreniyorsun?
Şeyleri.
Evet. Şimdi bu kaçmış bu?
Bir.
Evet. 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 Şimdi bu kaç?
Üç.
Evet, bildim. Bildim. Ben böyle sarıyla yapıyorum. Serra da pembeyle üstten geçiyor. Evet.
Ben boya alabilir miyim?
Alabilirsin. Başka renk mi alacaksın? Al hadi. Evet. Tamam, ben koyarım. Sen yenisini al.
Bu daha iyi değil.
Alabilirsin. Evet Serra, yazıyorum. Bu kaçtı?
Bakayım.
Kaç?
5.
Evet, bildin. Aferin sana.
Bu daha iyi boyanıyor.
Çok güzel oldu. Peki Serra, sen bunu karıştırıyorsun. Karıştığım bir şeyden yazacağım şimdi sana. Bu kaç?
9.
9. Bildin. Aferin, karıştırmadım bu kez. Evet. Evet. Aferin. Çok güzel. Yine karıştırdığım bir sayı. Bu kaç? Bilirsin. Hadi.
<laughs> 4.
4. 4 bu. Evet. Peki. Bu kaç?
6.
Evet. Hadi bakalım. 6. Tamam. Bunu biliyorsun artık.
8.
Evet. Evet. <laughs> Peki. Kaç bu?
Bilmiyorum. 10.
<laughs> Evet, bildim bak. <laughs> Evet. Hadi, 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 hadi. Ya gülme hadi. Evet. Çok güzel oldu. Peki bu kaç?
Yedi.
Evet, bildin. 7'yi nasıl yapıyorduk? Benim gösterdiğim gibi yap, tamam mı?
Ha, nasıl?
Şu çizgiyi çiziyoruz. Bunu da aşağıya kadar, sonra ortasını. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet. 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 Sonra orta. Aferin. Bak hemen yaptın işte. Çok güzel oldu. Bu kaç?
İki.
Evet. Evet. Çok güzel oldu.
Aferin.
Aferin kızıma. Bu kaçtı?
0.
Evet. Bu büyük değişik bir O harfine benzedi ama olsun. Elim kaydı. 0. Şimdi Serra, sıfırdan 10'a kadar sayabilir miyiz?
Tamam.
Sayalım.
Hı?
Hı. Parmaklarına evet. Sayabilirsin.
1, 2, 3, 4, 5.
Heh. Evet. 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 Sonra 6.
6, 7, 8, 9, 10.
Aferin. Ben 10'a kadar saymayı öğrendim de arkadaşlarına.
Ben ona kadar öğrendim.
Ne? 10'a kadar saymayı öğrendim.
Saymaya öğrendim.
Evet.